Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapacağız. Evet arkadaşlar, tatile ne zaman gidiyoruz diye sorarsanız eğer, tatile oh, tatile yarın çıkıyoruz tatile. Yarın gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bilgi vereyim. Alanya'ya gidiyoruz. Ee, böyle valizimiz böyle arkadaşlar, gerçekten çok doldu valizimiz. Şimdi böyle e, yarın, bugün salı, çarşamba günü yola çıkacağız. Ee, yarın yani yarın altı, altı buçuk gibi yola çıkacağız arkadaşlar. Yolda da video çekmeyi tabii ki unutmayacağım ama yolda çekmeye de bilirim çünkü çok uykulu olacağım. Yolda uyuyabilirim yani arkadaşlar ve çok güzel bir şey söyleyeceğim. Orada video çekebilirim arkadaşlar. Yani azıcık da olsa video çekebilirim arkadaşlar. Ee, dört gün kalacağız. Ee, ay öbür elimi kullanayım arkadaşlar. dört gün kalacağız. Ee, bence çok güzel bir şey olacak benim için. Ben çok sevindim bunun için. Böyle arkadaşlar. Biz hazırlıklarımızı hemen yapalım. Ve hemen tatile çıkmak istiyorum arkadaşlar. Gece altıya kadar uyumamak istiyorum. Neyse ama uyuyacağım tabii ki. İlk yorgunluğumu bir alayım arkadaşlar. Sonra gideriz. Hadi bakalım. Bye. Hadi bakalım arkadaşlar. Yarın yola çıkıyoruz. Ay çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kamerayı kamera kaybolursa falan bilmiyorum, hiç hiç bilmiyorum. Yani inşallah kaybolmaz. Kamera zaten siyah bir şey. Küçük değil ama <laughs> büyük arkadaşlar. Baya şöyle büyük, baya baya büyük. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Böyle tatil şeyi yaptım. Valizlerimiz. Yani böyle. Çok güzel, çok güzel, çok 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 güzel olacak. <laughs> Hadi bakalım. Görüşürüz. Bye bye arkadaşlarım. Bye. Bye.